Tesbih ritüeli çok güzeldir. Tesbih çalışmam çok güzeldir. Arkadaşlar, konu neyle alakalı olursa olsun önce niyetleyin. Ne istiyorsunuz mesela? Kurt bakışınızın gelmesi, işte mesela böyle Allah'ım ne olur okuduğum dualar hürmetine sen duamı kabul et işte. Ee, çok içten yakararak edilmiş bir dua mümkün değildir ki kabul olmasın. Mutlaka kabul olur. Ee, ya da büyük bir niyetiniz, işinizde yükselmek istersiniz, başka bir şey istersiniz, onun için yazabilirsiniz. Ardından, ardından yaptığınız bitti. Tesbihi bir kere dolanıyorsunuz. Hangi duayla? Önce İnşirah suresi okuyorsunuz. doksan dokuz bitti. İlk. Ardından yine bir kere dolanıyorsunuz. Ya Rezzak, bolluk bereket. Bir kere dolanıyorsunuz Ya Vedud, sevgi veren. Bir kere daha dolanıyorsunuz Ya Zel Celali vel İkram. Duaları da söyledim arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorsunuz. Aldınız bu tesbihi, camın önüne koydunuz. Ertesi gün yine aynı yapıyorsunuz. Aynen bu şekilde yedi gün boyunca yapıyorsunuz. Çok büyük mucizeleri görüyorsunuz.